Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Şimdi karşımda Sayın MUHSİN AKGÜN var. O bir fotoğraf sanatçısı ama ben bu işin önemini şöyle kavradım. Hani Türkiye'de işte işi görsellik olan insanlar Muhsin'e poz vermeden önce bir hazırlık yaparlar. Ya arkadaş, en imkansız insanlar bile fotoğraflarını Muhsin'in çekeceğini öğrenince bir kampa giriyorlar. Aman berberler, koşular, bilmem neler. MUHSİN AKGÜN, fotoğraf sanatçısı. Muhsin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? Yemin ediyorum sana ben kaç tane hani profesyonel yönetici kadın biliyorum. Sana poz verecekleri için bildiği hani Muhsin çekecekse biz çok güzel çıkacağız, ona göre hazırlanalım diye. Şunu sorarak başlayayım. Abicim keramet makinede mi? Senin makinenin ben aynısından alırım. Senin stüdyonun aynı ışığını da kurarım. Ama ben senin gözlerini alıp takamam. Nedir iyi fotoğraf sanatçısı olmanın kerameti Muhsin?
Yani tabii ki olay makinede hiçbir zaman bitmeyecek. Olay tabii ki sizde bitecek.
Aynen öyle.
Sizin bakış açınızda bitecek. Sizin orijinal bir diliniz var mı yok mu orada bitecek.
Ya fotoğraf sanatçısının dili var aslında değil mi?
Tabii yani fotoğrafının sonuçta zaman içinde fotoğrafa başladığı günden itibaren belli bir süre sonra bir dili oluşmuyorsa zaten bu bir sıkıntı.
O bir dil.
Belli bir alana, belli bir disipline, fotoğrafın da kendi altındaki disiplinlere yönelmiyorsa bu da bir sıkıntı. Yani hala savaş çekip dönüp oradan bir moda fotoğrafı çekmeye çalışması bilmiyorum, deneyenler var ama ben çok başarılı bulmuyorum sonuçları.
Bu çok aslında yani o mesela savaşta arayacağın şey başka.
Tabii yani
Yani o gözün arama alışkanlığı kazanıyor değil mi?
tabii ki sonuçta gözünüzü ona göre yolda eğitiyorsunuz. Yani hani bu gazetecilikte de bir sürü evet alt disiplin var ve hani haber sayfasını yaparken başka bir disiplininiz oluyor gibi.
Sen yıllar yılı gazeteciliğin de içinde olduğun için. Aynen öyle. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela biz filmlerde şöyle biliyoruz. İşte birisi poz verirken fotoğrafçı durmadan konuşuyor. Tamam çok güzel bilmem ne falan filan. Şimdi mesela poz ver dediğin zaman poz doğal değildir. Ya ben senin çektiğin fotoğraflardaki o doğal hali yakalama duygusu zaten. Senin için en ideal o doğal hali yakalıncaya kadar uğraşmak galiba değil mi? Biraz böyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun Muhsin?
Yani benim fotoğrafımı ben size tarif edebilirim ama hani burada her kişiye göre de bazı özel durumlar olabiliyor. Orada o insanı belki de olduğu kişiden çok farklı bir kişi olarak yansıtmamaya gösterirken bir yandan da kendi istediğim kriterlere uymasını sağlamaya çalışıyorum ve bunu dengeli yaptığım zaman da sonuç o sizin bahsettiğiniz sonuç oluyor.
Gerçek olmasın. Gerçek olmasın. Peki çekerken patron sensin, fırça dahil her şey serbest değil mi?
Tabii.
Yani çünkü
Yani orada yönetmen benim.
ya bir şey söyleyeceğim. Mesela bizde insanlar hani böyle televizyon kamerası yüzlerine geldi mi bir gelirler. Aynı şey aslında fotoğraf kamerasında da vardır. Mesela biz de işte zaman zaman bir şeyin çekimine çağırır. Abicim o kamera başlar ben alır bir gülme. Ya bu bizim Ahmet Hakan'da da vardır biliyorsun. Öyle bir mahcup gülüşle dolaşır Ahmet'te.
Niye böyle? Yani sen o zaman bir psikolog gibi davranmak zorunda değil misin aslında çekim yaparken? Biraz öyle olmuyor mu?
Tabii ki bir sürü şeyden de anlamak. Yani bu genel kültür gibi bir şey. Her şeyden biraz anlamanız gerekiyor. Yani bir anatomiden de anlamanız, işte psikolojiden, belki sosyoloji, yani bir sürü şey var.
Aynen öyle.
Yani o duruma göre yani bir sürü bilgiyi de bilmeniz lazım. Öyle çekimler getiriyor ki karşınıza hayat.
Hı hı.
Siz bir anda evet bir celebrity çekiyorsunuz ama celebrity'yi öyle bir ortamda çekiyorsunuz ki bir anda dağcılıkla ya da bilmem havacılıkla ilgili bir alanda çekiyorsunuz ve o, belki onu işinize daha yardımcı olacak bir bilgiden de haberdar olmanız gerekiyor gibi.
Başka bir şeyle. Ya müthiş. Peki bir şey söyleyeceğim. En zoru şey değil mi? Ünlülerin egolarını yönetmek değil mi? Ya çünkü biz de biliyorsun ünlü demek eşittir biraz ego demek. Mesela ben şeyler bilirim. Televizyonda hadi ismini vermeyeyim. Onun kamerasına biz çorap, hani kadın çorabı koyduğumuz starlar biliriz. Yüzü kırışık gözükmesin diye böyle böyle şeyler olmuştu. Şey değil midir mesela işte aman benim fotoğrafım, aman benim egolarım zorlar mı? Egoları, ünlü egosu yönetmek zor bir şey midir?
Yok, hiç zor değil. Sadece şuna saygı duymanız gerekiyor. Bu işi yapıyorsanız ve bu işi bu standartta yapmak istiyorsanız, bu seviyede ya da insanların bir, yani bu laf çok iyi değil ama bir marka değeri olduğunu unutmamanız lazım.
Hı hı. Ha.
Ve ona zarar vermemeniz lazım. Ona zarar verirseniz sonuçta günün sonunda siz kaybedeceksiniz. Çünkü o giderse belki siz de gideceksiniz.
Doğru.
Piramit gibi bir şey.
Peki bir şey çok merak ediyorum. Şimdi bizde ünlüler ya çok güzel fotoğraflarıyla haber olurlar ya da çok kötü photoshoplarıyla haber olurlar. Bu da çok garip gelir bana. Ya photoshopsuz ünlü olmaz mı? Yani böyle bir dünyaya mı döndük? Bütün dünya içinde mi geçerli bilmiyorum.
Yok. Yani bazen özel durumlar için olabiliyor ama bu işte yine az önceki soruyla bağlantılı.
Bağlantı.
Yani ne için yapıldığı, ne yapıldı? Yani bu sabahın 9'undaysa tabii ki evindeki oturup da fotoğrafa kendisi böyle çok abartılı Photoshop yapınca zaten gündem oluyor. Ama bir işle ilgiliyse, sonuçta bir afişse bu, bir posterse vesaire, ben orada çok şey bulmuyorum ama şey...
Bütün dünyada da yapılan bir şey aslında Photoshop. Yani zaten bizim bulduğumuz, çıkardığımız, bizim ünlülerin yaptığı bir şey değil.
Tabii ki yani Madonna'nın hala böyle olduğunu düşünmüyorsunuz herhalde.
Herhalde tabii canım. Yani şey, o hakikaten. Peki mesela geçen gün beni şey çok etkiledi. New York Times çok Amerika'da bildiğim kadarıyla değil mi? Çok önemli bir ünlülerin fotoğrafçısı dediğimiz önemli bir fotoğraf sanatçısı hayatını kaybetti.
Evet, Linda Haber.
Bayağı da yaşlı. Şimdi biz de Ara Güler'den başka mesela hatırladığımız fotoğraf markası. Mesela o marka olma meselesini ya da aslında bunun son derece önemli bir şey olduğu meselesini biz mi anlatmakta zorlanıyoruz yoksa hani fotoğraf deyip şey mi yapıyoruz? Çünkü hepimiz fotoğrafçıyız şununla beraber. İşte senin kameran ne kadar çekiyor diye konuşup bakıyoruz.
Yani ikisi farklı sektörler aslında.
Aynen öyle.
Peter'la Ara Güler'in çok bambaşka alanlar.
Bambaşkalar ama hani bizde tek fotoğrafçı diye bildiğimiz Ara abi.
Peter bildiğiniz, evet. Ama mesela Peter Ara abiden daha büyük bir marka.
Hı hı.
Çünkü 7 kıtada da var. Ara Güler'in o kadar 7 kıtada olduğunu düşünmüyorum.
Ama Peter'ı yani o kadar üst düzey celebrity ile çalışıyordu ki yani ve Avustralya'dan tutun Amerika'nın en şeyine kadar ve Almanya'da yaşayan birisinden bahsediyoruz.
Bütün dünyaya gidiyordu. Yani <laughs> doğru.
Şimdi biz o şeye geçemiyoruz çünkü bizim ülkemizin işte sınırları belli.
Peki bir şey söyleyeyim. Mesela dizilerde fotoğraf çekimi çok önemli aslında dizi açısından, değil mi? Yani mesela çünkü o bir anı donduruyorsun fotoğrafta. Bir kere ilk başta bir fotoğrafçı gözüyle şeye bakmanı çok istiyorum. Ya bu bizim dizilerde bir smokin ve yalı ve gece elbisesi modası var arkadaş. Ya hepimiz evlerde sanki akşam yemeğine smokinle oturuyoruz. Hepimiz yalılarda yaşıyoruz. Ya mesela sen smokinli adam mı çekmeyi tercih edersin, doğal bir adam mı çekmeyi tercih edersin? Yani tabii o dizinin senaryosunu bileceği bir şey ama biraz garip değil mi bu işler?
Yani garip ama işte tutan da tutuyor yani.
Ya tuttuğu zaman da...
İzlenilen de izleniliyor yani. Demek ki öyle kabul ediyorlar yani smokinle akşam yemeği de.
Peki şey midir mesela anne kokusu muydu? Ben bir dizi hatırlıyorum. Böyle bir çorabı koklayan bir anne şeyi vardı, filmi vardı ama bunu yok şunun için söylüyorum. Mesela radyoda sadece sesle bir duygu anlatırsın. Televizyonda görüntü akar gider. Gazetede fotoğrafı da kullanırsın, yazıyı da kullanırsın. Ama sen bazen tek bir kare çekiyorsun ve ben senin ne demek istediğini anlıyorum. Şimdi bize bunun bir sırrını söylesene. Genç fotoğrafçılara çok meraklı insan var. Bakıyorum Sarıyer'de böyle hani kursa gitmişler. Beraber oturuyorlar, martıyı çekiyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ne o? Yani meramını nasıl? Önce bir meramın olması gerekiyor ama değil mi? Fotoğraf çekerken.
Ya bir meramın olması gerekiyor. Dediğim gibi bu en başından başlayıp sonra yolda o diliniz oluştuktan sonra siz ortaya ürünler koymaya başlıyorsunuz. Bu ürünleri koyduktan sonra ben demiyorum ki size bu fotoğrafa bakınca şunları göreceksiniz. Hani siz görüyorsunuz. Mesela ben bunu söyleyemem. Burada bunu göreceksiniz diyemem. Ama ben kendi fotoğrafımı kendi sınırlarım içerisinde bugüne kadar yetişmişliklerim, seçtiğim yemekler vesaire, bunu o kadar çok etkileyen faktör var ki deneyimlerim vesaire, o ürün çıkıyor ve siz buna belki de böyle diyorsunuz.
Yani fotoğrafı çektiğin an ve geçmiş bütün yaşanmışlıkların etkisi.
Kimisi de belki de evet yani belki hani işte 43 yaşındayım, belki 43 artı bir gün daha falan yani o fotoğraf.
O an, o 43. Peki şeyi söyleyeyim. Şimdi mesela ben de böyle istiyorum o güzel makinalardan alayım bilmem ne falan. Kursa gitmeden makineye çok para vermemek lazım galiba değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani öğrenmek lazım önce.
Ya ben hep şey derim, bu da biraz yüksek oldu.
Olsun olsun söyle, fazlasıyla hak edilmiş bir cümle.
<laughs> Yani çok büyük paralar yatırmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü o paraları geri kazanmayacaksınız, hiç gereği yok.
Hı.
Çünkü çoğu zaman şu hikayeyi biliyoruz. 2 ay sonra evin bir köşesinde kalan bu makineyi de almıştım.
Evet, arkadaşın düğününde de gideyim, iki de çekeyim der. Orada kalırız ondan sonrası.
Tatile gidip denize giremezsiniz makineyi beklerken. <laughs>
Ya o hakikaten o şey. Peki ışık meselesini öğrendik mi?
Şimdi ışık çok önemli değil mi? Yani senin mesela
Ya fotoğrafın temel bir şeyinden bahsediyorsunuz.
aynen öyle. Mesela öğrendik mi ışık meselesini?
Temel bir... Yok, çoğu hala kötü örnekler görebiliyoruz.
Çünkü fotoğrafta bu eksiği görüyoruz değil mi?
Evet, çoğu kötü örnekleri hala görebiliyoruz ve o kadar çok işte oyuncu var, o kadar çok bir sürü şeyden o kadar çok var ki o kadar çok da fotoğrafçı var.
Peki mesela şimdi fotoğraflar artık albüm haline gelmeye başladı. Şirketler bunun kıymetini anladılar. Her yıl yapıyorlar işte kocaman albümler, Anadolu kahveleri, işte bir sürü yer geliyor.
Evet, genelde bizde belgesel fotoğraf yalnız.
Ya mesela bu hakikaten
Kurgu fotoğrafına o kadar büyük bir şey yok, ilgi yok.
tam da onu söyleyeceğim. Mesela şimdi ama Fransa'ya gittiğin zaman Fransa'da kurgu fotoğrafın üzerine çok daha fazla örnek görebiliyorsun. Bu biraz şeyle alakalı mı? Kültürle alakalı bir şey mi? Yani çünkü
Tabii ki onlardaki modern sanat müzeleri. Yani bizde bir tane modern sanat müzemiz var. Mesela evet Tate'le, İngiltere'deki Tate'le ya da Fransa'daki, Paris'teki
Modern Sanat Müzesi.
Pompei'yle vesaire, yani bunlarla kıyaslanamayacak durumda. O sebeple bizde daha çok hep çağdaş yerine klasik sanat hep öndedir.
Klasik fotoğraf değil mi?
Fotoğrafta da bu hep klasik fotoğraf, bu belgesel fotoğraf hep. İşte Ara Güler dediğinizde hep o belgesel fotoğraftan aslında örnekler vermiştir.
Aynen.
O yüzden de biz Ara Güler'i öne çıkarınca da onun peşinden, ondan etkilenen bir sürü daha belgesel fotoğrafçımız oluyor ve albümlerimiz oluyor.
Evet. Ama ben şeyi hatırlıyorum. Mesela Türkiye'deki olaylar sırasında işte uluslararası ajanslar Türkiye'den fotoğraf seçerler. Ama bir haber fotoğrafçılığında bile bunu zaman zaman Trump çok müsait galiba bu anlamda fotoğrafı çekilmeye. Fotoğraf sanatı şeklinde görebiliyoruz değil mi? Yani o anında deklanşöre basma işinden çok o bakışı, o anı yakalama meselesi galiba fotoğrafçının işte o yaşadığı artı o saniyenin galiba özeti.
Yok, tabii orada bir... Tabii bizde bir sürü fotoğraf, yani olayların fotoğrafında AFP'nin vermesi de, Reuters'ın vermesi de.
Evet, o insanın hakikaten çok moralini bozuyor. Ben de gazetede yazı işleri masasında açarız kareyi. Yani niye böyle? Vallahi böyle çok bozulur. Peki bir şey söyleyeyim. Usta çırak ilişkisi midir fotoğrafçılık ilişkisi?
Yok, ben ona çok inanmıyorum. Benim mesela okul dışında gidip de birisinin yanında çalışmadım hiç. Direkt böyle her şey, şartlar denk geldi ve Yıldız Teknik Fotoğraf'tan mezunum ben. Oradan çıktım ve Seda Kaya Güler'in yanına gittim. Yani tamamen şans. Bir numara yayıncılıkla girdim ve paramı kazanmaya başladım.
Vallahi bir şey söyleyeyim ama yani
Ama bir sürü ters örneği de var tabii.
ya ben ilk başta söylediğimi sonda da söyleyeyim. İnsanlar ya Muhsin'e poz vereceğiz diye bu kadar hazırlanıyorlarsa ama şoförler çok sinir oluyor sana çünkü sana çekime gelineceği gün işte berber, güzellik uzmanı, o bu başları dönüyor. Ben biliyorum o dedikodu, o yüzden böyle derleyeyim toplayayım.
Ben o kadar arka tarafını bilmiyorum.
Ben biliyorum. Muhsin sağ ol, ağzına